Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, çalışan emeklilerimizin beş bin Türk Lirası tutarındaki ödemeleri yirmi dokuz Aralık Cuma günü banka hesaplarına yatırılacaktır, dedi. Çalışan emeklilere de beş bin T L destek verilecek. Düzenlemeye ilişkin kanun Resmi Gazete'de yayımlanarak hayata geçti. Düzenleme ile ilgili önemli bir açıklama geldi. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, ödemelerin yirmi dokuz Aralık Cuma günü hesaplara yatırılacağını söyledi. Bakan Işıkhan, çalışan emeklilerimizin beş bin T L tutarındaki ödemelerini yirmi dokuz Aralık Cuma günü banka hesaplarına yatıracağız. Gerçekleştirdiğimiz düzenlemenin kıymetli emeklilerimiz için hayırlı olmasını diliyorum, dedi. dört milyon altı yüz seksen dokuz bin kişiye ödeme yapılacak. Yarın hesaplarına geçecek. Aylıklarını aldıkları bankadan ödemelerini alabilecekler. Arasında işçi emeklisi bir milyon yedi yüz kırk bin kişi, Ç K S'ye kayıtlı çiftçi emeklisi bir milyon altı yüz doksan üç bin kişi bulunuyor. Vergi mükellefi olan yedi yüz altmış bin kişi var. Muhtarda dokuz bin beş yüz kişi bulunuyor.